Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz.
Benim seslendirmem gibi oluyor sen.
Bugün
<laughs> Şimdi böyle kendin yap kiti bulduk. Neon kalemlerle çok güzel.
Neon Color Art.
Şey gibi değil mi? Mandalaya benziyor biraz. Böyle kitapçığı var içinde.
Göstereyim mi ben?
Göster. Mira ile birlikte onları boyayalım ve arkadaşlarımıza kartlar yapalım dedik. Gönderelim değil mi? Hadi göster bakalım.
Evet. Şu an biz İngiltere'de olduğumuz için mektupla yollayacağız.
Evet, arkadaşlarımıza kart yapıyoruz bugün.
Böyle kartlar var.
Bunları boş kağıtlara siz de çizip renklendirebilirsiniz tabii.
Bayağı var.
Böyle siyah kağıtlar.
Böyle. Ve 4 tane neon rengimiz var. Yeşil, mavi, sarı, turuncu. Veya kırmızı, onu anlamadım.
Şimdi
Bunlarla boyuyoruz ve beyazları dolduruyoruz.
sen kendine bir şey seç, ben kendime seçeyim. Bakalım hangimizin arkadaşlarına göndereceği daha egzantrik olacak.
Boyayalım.
Sen ne seçtin?
Ben bunu seçtim.
Ay, bir sürü de var kart içinde.
Orman gibi bir şey bu.
Ben arkadaşlarıma şöyle deniz yapayım istiyorum.
Bakayım. Ay çok güzel.
Çok güzel. Şunu yapayım. Bir de böyle trafik bak, erkek arkadaşlarına bunlardan yapabilirsin. Trafik var.
Evet.
Değil mi?
Erkek arkadaş derken.
Erkek arkadaşlarım. Aa, mutfağa çok güzel pano yapabiliriz.
Bakayım.
Evimize yapalım mı?
Bunu yapalım.
Bunları çok güzel panolar yapabiliriz. Bak bunu da boyayalım, pano yapalım. Aa, bak sen bana bunu yap.
Böyle şey çiçek.
Ya da babana yollayalım bunu.
Evet, bunu babama yollayalım.
Evet bak.
Ben şimdi bunu seçtim. Bak sana da göstereyim. Arkadaşlara gösterdim. Orman.
Aa, Mira'nınki de süper. Bakalım nasıl olacak boyanınca.
Gösterdim.
Değil mi?
Ne seçtim?
Hadi dur, benim seçtiğim karışmasın. Şunu seçtim.
Sonra bunları biz yaparız.
Tamam. Oo, neon renkler. Kalemler de ne minik Mira. Nasıl çıkıyor?
O açılmadı.
Ay, kalemi açabilirsek.
Bak bu açıldı.
Ha? <clears throat> Böyle büyüteceğiz herhalde bunu.
Bu açıldı.
Bu ne kadar minicik kalem. Allah'ım, minyatür büyümedi de böyle tutacağız. Evet, ben kaplumbağamdan başlıyorum. Siyah da gözükmüyor. Şöyle kalın da boyayabiliriz herhalde, değil mi?
Evet, seninki görünüyor. Sarı görünüyor. Ama bence o siyahlar onun için zaten kuruyor onlar.
Ha, siyahlar değil mi? Evet, onun için siyah bak. Kenarları hiç görünmüyor. Siyah olmasının mantığı buymuş. O zaman şöyle boyayalım.
Seninki benden daha çabuk bitecek. Ben daha sonra boyuyorum. Bir de her yerini boyamak zor ya. Çok ince çünkü. Nasıl kalem ya bu? Minyatür.
Minyatür kalemlerimizden turuncuyu açalım. Hı.
Ben nereden sarıdayım?
Mandala gibi bu benimki.
Hepsi mandalı gibi zaten de.
Bak şöyle bir geçiş yapacağım şurada. Turuncudan senin elindeki sarıyı alayım.
Bak şimdi başka renk bunu hemen veriyorum.
Şu yeşile bir geçeyim. Bakayım.
Alabilirsin anne.
Hı.
Bak.
Aa, sarı ne kadar parlıyor.
Ve sarı çok güzel oldu. Ben mavi kullanacaktım aslında ama.
Şöyle renkli yapayım dedim. Buradan da maviye geçsin bakalım.
Siyah da görünüyor ama sonra kuruyor.
Kuruyor gidiyor, evet.
Sesler çok güzel. Sarı bayağı parlak. Ben mavi alacaktım ama 2 saattir.
Al.
Neyse boş ver. Açılmıyor. Kalem açılmıyor. Ay anneciğim açabilir misin şunu açıp? Bence mektupla yolladığımız kişiler bunları çok sevecek yani.
Benimki yok, bitmedi daha.
Bitti.
Şöyle oldu.
Çok iyi boyadım ya.
Bakayım seninkine. Ay senin de yılanın falan çok güzel oldu. Ha? Yılan. Bu neydi?
Bu kalemi.
Bu kalemuna bak.
Etrafını bu kalemin maviye boyayıp içindeki benekleri falan böyle rengarenk boyamayı düşünüyorum.
Ben şu yeşili sarıyla karıştırdım. Bu ne? Bu deniz şeyi değil mi? Örümceği.
Yok, karides.
Karides mi bu?
Evet.
O da böcek.
Güzel oluyor mu anne?
Evet.
Güzel oluyor mu arkadaşlar? Ya sen çok boyamışsın. Nasıl öyle boyadın?
Ben kafamda tasarladım. Hemen dedim ki şu bazılarını tek renk boyadım ama hepsi böyle rengarenk olmasın dedim. Tek renk boyadıklarım çabuk bitti.
Ha, tek renk boyadın.
Bir de elim kaleme alıştı galiba. Bu küçük kaleme.
Elim alışamadı.
Kabarcıkları da böyle rengarenk boyayayım.
Tam bir sarımız nerede? Ha. Ben önce sarıya boyayacaklarımın hepsini boyayayım diyorum.
Ha, öyle daha çok bitiyor. Kafanda bir tasarla ne renk yapacağını. Sonra aynı rengi alınca böyle üst üste üst üste sürebilirsin. Aa, kaplumbağam bitmemiş benim. Bitti zannediyorum. Bir tane ayağı kalmış burada, boyanmamış.
2. Ay dile bak.
Dili de mi çıkmış?
Bu kalemin dili. Onu da sarıya boyayacağım. Bu çiçeğe de
Bunu mesela renkli yapayım. Çünkü burada tek tekler var. Böyle bir denge olsun diye yaptım. Mesela resimde böyle dengeler önemlidir. Burada karışık, burada tek tek renkler var. Buralarda tekrar böyle karışık renkler kullanabilirim. Dağılsın diye karışıklar ve tek renkler her yere biraz böyle dağıttım.
bak ben şöyle sarı ve yeşilin bir karışımını yapmak istedim.
Resimde denge işi önemlidir. Mesela burada iki tane karışık var. Buraya böyle tek renk kullanabilirim mesela Mira. Karışık karışık çok boğabilir hepsi. Arada bir böyle bu karışıkların arasına tek renk atmak lazım.
Bana anlattı.
Hem sana hem seyredenlere. Şimdi mesela bunu karışık tek, şunlar karışık olabilir.
Bak çiçeğim. Anne.
Güzel oldu evet.
Çiçeğim, çiçeğim, çiçeğim.
Palmiye ağacı gibi, çiçek gibi değil mi o?
Bunu diyorum ya ben.
Tamam işte şunu devam edeceğim ama burada bence bir de renklerde de denge önemli ya. Yeşil, sarı birazcık buraya turuncu istiyor. Mavi de var.
Evet.
Sarı, yeşil biraz da turuncu istiyor değil mi?
Evet.
Evet buyurun, sana turuncuyu verebilirim.
Yaprakları turuncuya boyayacağım.
Renkleri de dengelemek lazım. Mesela burada çok mavi var. Onun için şuraya mavi kullanmayayım diyorum artık. Mesela burada ne renk yok?
Evet, buraya mesela şuraya, şuna mavi kullanabiliriz.
Sarı yok. Evet. Burada mesela sarı hiç yok.
Bunu mesela sarıyla turuncuyu karıştırabilirim ya da sarıyla yeşili karıştırayım burada.
Bak buraya da yeşil koyabilirsin. Orada çok yeşil yok.
Nerede? Burada, evet.
Evet.
Buraya da tek başına yeşil yapayım bence. Bütün renkleri kullanmış olalım. Evet, böyle dengelediğimizde yaptığımız iş her zaman daha güzel durur.
Evet.
Mavi de ne güzel boyuyor. Hemen boyuyor böyle hop.
Her renk öyle minnacık oldukları için anne. Ya gerçekten mini minnacıklar.
Evet, bu taraf bitti gibi. Şimdi şuraya birazcık yoğunlaşalım, değil mi?
Ne hızlı boyadın ya sen, ben şaşırdım.
Mesela şuraya mavi kullanabilirim.
Bir de bunda daha çabuk boyuyorsun normal resimden. Böyle direkt böyle boyuyorsun ya.
Tabii.
Kuruyor diye. Çok basit de aynı zamanda.
Sarıyla karıştıralım. Sarıyla maviyi karıştırınca arada da şöyle bir yeşil geçiş oluyor. Onu da yakalayalım.
Azıcık mavi mi girsem oraya? Dur.
Mesela burada turuncu yok. Buraya turuncu gireyim.
Ben doğru olmuştum. Burada şu yeşil yoktu bu ağaçta. 3 tanesini yeşil yaptım. 3 tanesini de turuncu yapayım. Yok, turuncu yok. Yoğunlaşır burada.
Evet, bu benim deniz altı.
Bu da benim ormanım.
Mira'nın ormanı. Çok güzel oldular Mira. Bir tane de şöyle bir şey boyadım. Bunda da farklılık yaptım.
Bunda bir fark var. Burası turuncu sarı, burası mavi yeşil.
Mavi yeşil. Şimdi bunları neler yapacağız bakalım. Hı? Kitap ayracı yapalım. Bunu babana kart yapalım. Adını yazalım buraya kesip, tamam mı? Ve senin odana süs yapalım. Hadi bakalım.
Arkadaşlarımı yapacaktım.
Evalarla. Evet, boyadık.
4 tane var ama ikisini yap.
Rengarenk, sen de onları göster. Şimdi şunu, tamam, bunu kart yapacağız değil mi?
Ben bu kalbi yapacağım. Hı hı.
Şöyle evalardan.
Onu da kitap ayrıcı.
Bunu da kitap ayracı yapacağım. Kaça böleyim? 3'e mi bölelim? 2'ye çok kalın olur.
Üçe böleceğim.
3'e böleyim ben bunu.
Böyle işte.
Hı. Eşit parçalarla bunu 3'e böleceğiz. Evet, arkasına çizdik. Şimdi eşit parçalarla kesiyoruz.
Ben bunu yapayım mı aynı zamanda?
Sen yap.
Ben de şey yapacağım. Şu turuncu evayla
Ne yapacağım?
kart yapacağım. Bunu böyle katlayıp içine şunu yapıştıracağım. Pardon. Bunu yapıştıracağım. Babama kart yapacağım ben de.
Şöyle her renk için ayrı ayrı kestik.
Ben de bunu biraz büyüttüm.
Şimdi bunları yapıştıracağız. Şimdi sen de bir göster bakalım. Mira da şöyle katlamalı bir kart yapıyor.
Babama yapacağım.
Şunu böyle yapıştıracaksın değil mi?
Evet. Ben yapıştırayım.
Süper. Yapıştır bakalım.
Evet, bir tane şöyle bir kartımız oldu. Buraya da fotoğraf yapıştıracak.
Oraya fotoğraf yapıştırdım.
Mira babasıyla fotoğrafını yapıştıracak. Şöyle bir kart. Bu da kitap ayraçlarımız. Mira, gördün mü?
Gördüm ben.
Hop mavi. Hop kırmızı. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Kartlarımız gayet güzel oldu değil mi? Siz de böyle boyama yaptığınız kağıtları böyle işlevsel bir hale getirebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.